MasterChef'te Beyza'ya torpil mi yapılıyor? Erim'in hakkı mı yendi? Şefler yoksa taraf mı tutuyorlar? Beyza'ya yapılan torpil MasterChef severleri bir hayli sinirlendirdi. Bakın hangi yarışmacı bugün ceketi garantileyecekti. Fakat yapılan torpil yüzünden garantileyemedi. Herkesi şok eden o iddialar. Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Sence MasterChef'te torpil var mı? Düşünceni muhakkak yorumlarda diğer MasterChef severlerle paylaşabilirsin. Bildiğimiz gibi MasterChef artık bitiyor. Ve sadece birkaç hafta gibi çok kısıtlı bir süre kaldı. Ve MasterChef'in neredeyse başlarından itibaren çoğu MasterChef severi rahatsız eden bir konu var. O da torpil iddiaları. Bugün o iddialar iyice artmış durumda. Neden diyecek olursanız bildiğimiz gibi MasterChef'teki en düşük puanı Mehmet Şef verir. Her zaman bu böyledir. Bu sezonu da baştan sona izleyin. En yüksek puanları çok büyük ihtimalle Danilo Şef. Ondan sonra biraz daha az ihtimalle Somer Şef verir. Ama en yüksek puanı asla ama asla Mehmet Şef vermemiştir. Bugün ilk etapta Hasan'ın yemeği yapılırken şefler Erim'in tabağını oldukça fazla övdüler. Eksik yok dendi. Çok iyi dendi. Çoğu yarışmacı yüksek yüksek puanlar verirken Danilo Şef altı buçuk puan verdi. Ondan sonra sıra Beyza'ya gelmişti. Beyza'nın bazı şeyleri daha iyi olsa bile şefler eleştiri konusunda Erim'den daha yüksekte daha fazla zaman ayırdılar Beyza'nın tabağına. Fakat gel gelelim puanlama gelindiği zaman Danilo Şef Erim'e o kadar övülmesine rağmen altı buçuk verdi. Fakat sıra Beyza'ya geldiği zaman yedi buçuk puan verdi. Ki Beyza'nın da sadece bir puanla kazandığını düşünürsek bir puan MasterChef'te gerçekten çok iyi. Beyza'nın Erim'den daha az övülmesine rağmen daha çok puan alması ise herkese MasterChef'te acaba torpil mi var iddialarını akıllara getirdi. Arkadaşım sence MasterChef'te torpil var mı? Düşünceni muhakkak yorumlarda diğer MasterChef severlerle paylaşmayı unutma. Ama önce lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutma.